Herkese merhabalar. Bavaria'nın Türkiye lansmanını yaptığı C serisinin yeni modeli C46'nın üzerindeyiz. Diğer C serisi modellerinde de olduğu gibi maksimum genişlik, maksimum ferahlıktaki yaşam alanları, aynı zamanda da doğal gün ışığının en temel, yani bu teknenin temelini oluşturan unsurlar. Yalnız diğer C serisindeki modellerimizden farklı olarak C46'da bir farklılık dikkat çekiyor. O da L mutfak yerine düz mutfak olması. Standart olarak 57 beygir Yanmar kullanılıyor ama opsiyon olarak bunu 80 beygire çıkarabiliyorsunuz. Yine 3 kabin, 3 tuvaletli bir layout'umuz mevcut. Ama istenirse işte utility room dediğimiz çamaşır makinesi koyabildiğiniz veya giyinme dolabı olarak kullanabileceğiniz iki farklı oda opsiyonu da çıkıyor C46'da. Ya da daha kalabalık ailelerdeyseniz ya da belki ticari kullanım yapmak isterseniz de 5 kabin 4 tuvalete kadar çıkabilen layoutlarımız mevcut. Kokpitte yine çift kokpit masası bulunuyor. C50'de de olduğu gibi. Bu yine kokpitteki geçiş açısından çok avantajlı bir durum. Aynı zamanda her iki masanın da kanatlarını aşağı indirerek burada güzel bir güneşlenme alanı oluşturabiliyorsunuz. Bunu oluşturduktan sonra da hala masanın bazı avantajlarından yararlanabiliyorsunuz. Mesela bardak tutucular gibi. Diğer C serisi ve Bavaria'ların genel özelliği olduğu gibi bu tekneyi de tek başınıza çok rahat yelken seyrinde kullanabilirsiniz. Gerek winch pozisyonları olsun, gerekse sahip olduğu self-tacking, yani kendiliğinden tromolalı ön yelkenle beraber bu tekneyi tek başınıza ya da eşinizle veya yakın arkadaşınızla çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bavaria'nın genetik özelliklerinden biri olan az önce de bahsettiğim aydınlık ve ferah iç yaşam alanını burada da ilk gözünüze çarpan şey, sahip olduğu camlar sayesinde ve bu camların pozisyonu sayesinde teknenin içerisine her daim maksimum seviyede gün ışığı giriyor. Ve tabii ki de Bavaria'nın için olmazsa olmaz iç hacimler. Bu teknede de en üst seviyede Bavaria DNA'sını göstererek iç hacim konusunda oldukça cömert bir tekne. Bahsetmiş olduğum gibi L mutfak yerine bu sefer buraya yerleştirilmiş bir mutfağımız bulunuyor. Aynı zamanda harita masası veya ofis masası olarak kullanabileceğiniz bir alan ve yine kalabalık yemeklerin keyfini çıkarabileceğiniz bir yemek masası. Bunun ardından da sizi devasa boyutlarda diyebileceğimiz bir master kabin karşılıyor. Yine bu kabinde de banyo ve duş ve tuvalet ayrı ayrı konumlandırılıyor. Bu da teknede yaşayan insanların ne kadar önemli olduğunu anlayacağı bir özellik.
Daha önce de bahsettiğim gibi buradaki bulunan alanları dilerseniz giyinme odası, dilerseniz ayrı bir duş kabini olarak konfigüre edebiliyorsunuz. Yine teknenin iskele tarafında da bulunan, şu anda banyo ve tuvalet olarak konfigüre edilmiş. Bu alanı da aynı zamanda giyinme dolabı veya depolama alanı olarak konfigüre edebiliyorsunuz. Bu ve bunun gibi daha fazla detaya sahip olmak, fiyat konusunda bilgi almak ve teslimat tarihleri hakkında bilgi almak için 24 Şubat'a kadar sizi standlarımıza bekliyoruz. Çok teşekkürler.